Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Range Rover Vogue 2011 şarj dinamosu sökeceğiz. Araç yolda seyir halinde gidiyorken akü lambası yanıyor ve araç kendiliğinden stop ediyor. Gelin isterseniz birlikte görelim neler oldu, neler bitti. Evet, şimdi sökmeye başladık. Ortalarına geldik sökümün. Devam ediyoruz. Şimdi şarj dinamosunu buradan alacağız şimdi. Evet. Klima radyatörünü, su radyatörünü sökmüş bulunmaktayız. Hemen şarj dinamosu şu pervanenin arkasında bulunmakta. Birazdan onu sökeceğiz. Evet. Şarj dinamomuzu sökmüş bulunmaktayız. Şu aradan hava filtresinin borularını söküp aradan aldık. Şarj dinamomuzu tezgaha aldık. Araç neden şarj etmiyor? Onu görüyoruz. Şuradaki diyot kısımları yanmış, erimiş, patlamış durumda. O sebepten şarj etmiyor. Şarj dinamosunun bakımını yaptık. Şimdi montajını yapıyoruz. Usta kaç cıvatası var orada?
3 tane saplaması var.
Dikine doğru değil mi?
Bir tanesi dikine doğru, iki tanesi yatsı.
Evet, şimdi şarj dinamosunu taktık. Bakıyoruz. Araba şarj ediyor mu? Akü lambamız sönmüş bulunmakta. Şu an hiçbir problem yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.